Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın?
Teşekkürler. Başka bir şeye transfer mi oldun? Nedir stüdyoya?
Evet, başka bir bugün gerçekten bir oyun stüdyosundayım <laughs> diyormuşum.
Çok havalısın ya.
Çok havalıyım. Arkadaşımın evine geldim.
Şu an çıtırtıları duyuyorsan eğer bu benim kıskançlıktan.
Evet, kıskançlıktan. Tabii kulaklıkta kocaman bir mikrofon, tam bir hani gamer dedikleri bu oyun oynayanlar online, evet.
Evet. Gamer.
Ve söyledim sana.
Benimle oynama. <laughs> Sana. <laughs> Şansını zorlama.
Ha, biz böyle saçma sapan kulaklıklarla şey yaparken arkadaşımın şey, kızı gerçekten hani oyunda oynadığı için hatta oyuncu koltuğu da vardı, ona oturmayayım artık, Zeki görüşmek istemeyebilir benimle diye düşündüm.
Hmm, ben direkt görüşmeyi iptal ederdim.
Direkt <laughs> o yüzden normal bir mutfak sandalyesine oturmaktayım şu an.
<laughs> Tabureye iliştim falan.
<laughs> Aynen öyle oldu. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, gayet iyiyim. Gayet iyiyim sözü abartılı bir şey mi?
Yo.
Birkaç yerde söylediğimde böyle bir afalladı insanlar. Hani nasıl yani? Gayet iyiyim. Evet, gayet iyiyim.
Çünkü gayet iyiyim çok fazla insan kullanmıyor da o yüzden genelde iyiyim, teşekkür ederim. Hani çok iyiyim gibi bir şey oluyor da o yüzden insanlar şaşırıyordur. Gayet yo söyle.
Söylemeyeyim mi? Önerin ne?
Hayır canım, söyle.
Hmm.
Gayet ha, karşındaki kıskançsa da o yani çatlar çatlar, yapacak bir şey yok.
Şey gibi ama hani nasılsın? Zenginim. Hani işte yakışıklıyım falan.
Evet. <laughs>
Onun gibi bir şey olmasın. Hani.
Kültürlüyüm.
<laughs> Kültürlüyüm.
Yo, bence gayet iyi dermişim. <laughs> Bence gayet iyiysen gayet iyisin ya. Zaten kimse kötüyüm demiyor ki.
Kötüyüm demiyor ama ortada yuvarlak şeyler söylüyor. Yuvarlanıp gidiyoruz. İşte iş güveyinden hallice.
Ha, fena değilim.
Bugünümüze şükür.
Ha, evet, evet, evet.
Fena değil falan böyle.
Gayet iyiysen gayet iyisindir. Cillops gibi de görünüyorsun yani, gayet iyi görünüyorsun.
Gayet, gayet iyiysem gayet iyiyim. Yani ne yapayım?
Allah ha inkar etme tabii ki, neyse o.
İnkar mı edeyim?
Allah Allah. <laughs>
Tamam, söylemeye devam edeceğim.
Evet, söylemeye devam et gerçekten. Allah daha çok arttırsın iyiliğini diyelim.
Amin. Cümlemizin.
Amin. Amin.
Refika'nın annesi dua eder ki işte Allah'ım cümlemize falan böyle biraz hani sesle duyulunca ben ya bırak cümleyi bize söyle böyle isim bize söyle falan diyor.
<laughs>
Cümlemizi diyor gene, tamam mı kadıncağız? <laughs> Ya bırak <laughs> cümleyi bırak diyorum ya, bana ne başkalarından, sen bizim için iste falan.
Ya canım benim ya. Ya.
<laughs>
Ya çok tatlılar ya yaşlılarımız, tontişlerimiz.
Evet. Onların genellemeleri güzel oluyor bu anlamda.
Evet. Evet, bence de.
Evet.
Senin nasıl geçti haftan? Nasılsın?
İyiyim, fena değilim işte. Babam cumartesi geçen hafta çıkmıştı hatta o gün podcast, o gün mü çekmiştik? Tabii o gün bir bölüm çektik.
Hı hı.
İşte şimdi hani alışmaya çalışıyoruz. Koştur koştur koştur.
Hı hı.
Yeni bir yardım.
İyi mi genel sağlığı?
Genel sağlığı genel anlamda iyi. Yani huysuzluk yapmaya başladığı anda diyorum ki ah babam düzelmiş. <laughs> O yüzden şey iyi, çok şükür, çok şükür tabii ki. Bir problem yok ama hani koşturmaca benim gene olsun. Önemli değil. Sağlık olsun da başımdan eksik olmasın da gerisi.
Kız kardeşime de telefon ettiğimde bazen annem nasıl diye sorardım rahmetli hani, yaşadığı zamanlarda.
Allah rahmet eylesin.
E, amin. Bana sarmaya başladığına göre annem bayağı iyi derdi. <laughs>
Ha, aynen öyle. Babam da bana sardığı zaman gayet iyi olur.
Peki ikimiz de iyi olduğumuza göre tamam kapatabiliriz.
Evet. Evet, konuyu kapatıyoruz. Ha programı mı kapatıyoruz, bölümü?
Ha ne bileyim ya doğru ya bir şeyler söyleyelim de öyle kapatalım bari.
Ha ya tabii araya benim bir özel telefon görüşmem girince kafan karıştı. Bitti zannettin değil mi bölüm?
<laughs> Evde bir ergenison var, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle Ergenus. Evet, bugün ne konuşalım?
Bugün ne konuşalım? Bugün dedim ki daha önceden de şöyle bir şeyle karşılaşmıştım. Bir eğitim verdiğim bu hani kariyer destek programından bahsetmiştim daha önce. Birebir de veriyorduk o eğitimleri.
Evet.
Böyle bir mola verdik işte. Orada sohbet ederken işte bir çocuğu varmış. Hatırladığım kadarıyla ortaokula gidiyor. Nasıl işte dersleri nasıl falan. Dedi ki matematikten özel ders aldırıyorum.
Ha.
Niçin dedim. Matematiği kötü dedi o yüzden. Hani özel ders aldırıyorum.
Hı hı.
Peki matematiği kötüyse başka bir şeyleri iyidir eminim dedim.
Hı hı.
Evet dedi, Türkçe ve sosyali çok iyi dedi.
Evet.
Bırak madem o alanda ilerlesin, niye matematiğini zorla belli bir seviyeye yükseltmeye çalışıyorsun dedim. Böyle bir kaldı hani daha fazla ilerletmedim tabii sana neye <laughs> falan gelmesin diye.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ben uzun süre düşünmüştüm hakikaten. Bugün de okuduğum bir kitapta karşıma çıkınca sana WhatsApp'tan yazmıştım böyle bir konu konuşabilir miyiz diye.
Evet. Hatta 156 tane daha konu söyledim.
Sen de sağ olasın.
Benim kafamı karıştırdım.
Evet, seç birini içinden falan diye de baskı yaptım sana.
<laughs> Yok yok. Çok yani hepsi çok güzel bir konu. Hepsi çok güzel bir konu yalnız. Hepsi çok güzel konular.
Konular.
Evet konular. Bundan başlayalım dedik.
Soru da şu.
Ya da konumuz da şu olabilir. Zayıfın üzerine aynı bu matematik örneğinden ilerlersek diyelim ki matematiği nedir? 2.
Hı hı.
10 üzerinden düşünürsek biz işte ek ders aldırdık, biz de ödevlerine destek olduk, matematik hep ön planda vesaire vesaire. Hani zayıfa yatırım yaptık. Zayıf alanını güçlendirmek için zaman harcıyoruz, para harcıyoruz, emek veriyoruz vesaire. Uğraşıyoruz, uğraşıyoruz. 2 oluyor 4.
Dört.
Hadi biraz biraz daha iyimser 5. Hani şimdi zayıfa yatırım yaparak onu vasata mı çekmeliyiz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoksa iyi yanı daha iyi yapmak için mi bu enerjiyi, parayı, zamanı harcamalıyız? Belki de işte aynı o örnekteki gibi sosyal bilgileri ve Türkçesi de 8.
Hı hı.
Onun üzerine yatırım yaparsak 10 olacak.
Hı.
Tercihimiz hangisi?
Çok güzel bir soru. Zaten sen bunu bana attığında ben sana bir iki kere falan okudum. Şimdi zayıfa yatırım yapıp vasat olsun şeyi anlamadım cümle hani o kadar yarım geldi ki bana diyorum ki neyin zayıfına? Şimdi düşünüyorum
Şey işte, ay sen yanlış anlamışsın. Sıfır bedenlere yatırım yaparak <laughs> onları 90 60 90 mı yapalım?
<laughs> vasat. O zaman
Hafif balık etlilerden
<laughs> balinaya doğru.
<laughs> balinaya doğru bir gidiş mi olsun?
Şey ya şimdi konu ders olunca kesinlikle katılıyorum. Yani çocuğun hangi tarafı güçlüyse illaki o tarz. Mühendis kafası veya matematiği veya fiziği, kimyası yoksa çocuğu da mühendis yapmanın bir alemi yok yapmaya çalışmanın. Dediğin gibi o anca vasat yani mühendis olamaz ama diğer bölümleri de vasat demiş gibi oldum. Şimdi lafımı toparlayamadım ama işte atıyorum. Mühendis harici bir şey diyelim tamam mı? Yani anne babanın istediğinin haricinde.
Hı hı.
Bu ders için tamamen katılıyorum. Şimdi normal iş hayatında ve kendi hayatımda düşünüyorum. Bilemedim. Vallahi çok kafam karıştı.
Bir kişi var hani hatta yine işte yollarda olunca çokça kitap dinleme fırsatım da oluyor.
Evet.
Şöyle bir şey vardı. Yani her şey aslında dışa dönüklere göre kurgulandığı için ya da çok şey içe dönükler kendilerini çok şey hissetme ne diyeyim ya benim bir eksiğim var sanıyorum ben iletişime o kadar rahat geçemiyorum. E, ne diyeyim çevrem o kadar geniş değil falan gibi kötü hissetmeye başladılar. Oysa öyle bir dünya yok. Hani içe dönük insanların da kendilerini gerçekten iyi hissedecekleri bir ortam, atmosfer olabilir.
Tabii ki.
Dışa dönükler de olabilir. Şimdi sen içe dönüksün diye dur senin bak bu yanını. Hani şey denir ya örneği verilir. Çocukluğumuzda hep ya bak ev, odanda durma hadi sen de çık arkadaşlarınla oyna.
Evet.
Biraz girişken ol. İşte yırtıcı ol, şöyle ol falan.
Aha.
Yani olduğundan farklı ol. Senin bunlar zayıf yanların dur bunlara bir el atalım gibi bir şey oluyor.
Evet, yani anne baba bunu yaptığı zaman biraz sıkıntı oluyor ama bunu hani yetişkin haldeyken kendimizin fark edip de geliştirmeye çalışması ayrı bir konu. Biz o konuyu konuşuyoruz, değil mi?
Hı hı, hı hı.
O konuda bahsediyoruz.
Evet, ikisi de aslına bakarsan hani ya gerçekten tarihi çok seviyor ve tarih notları hep 10 10 10 gelen birisi.
O zaman biz onu fizikçi yapalım.
Matematiği fe, matematiği feni kötü ya tarihçi olsun diyor mu kolay kolay ebeveynler?
Yok, demiyorlar tabii ki.
Demiyorlar.
Tabii ki. Herkes bir mühendistir tutturmuş gidiyor. Hatta bir bölüm çekmiştik ilk başladığımız zamanlarda herkes üniversite okumalı mı diye. Hatta orada da konuştuğumuz şey hayır, herkes hani üniversite ha, okumaya da bilir, okuya da bilir ama bizim işte konuşmuştuk orada da işte ressama da ihtiyacımız var, terziye de ihtiyacımız var.
Hı.
Hani düşünsene herkesin mühendis, doktor veya avukat olduğunu.
Hı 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 hı.
Öh yani. Balık kim satacak?
Çok sıkıcı.
Pazarı kim açacak?
Balık sıkıcı.
<laughs> Gibi.
<laughs> Öyle.
Yani sonuçta her mesleğe şey ihtiyacımız var tabii ki. İlla bunun için üniversite okumaya gerek yok birçoğunun. Yani doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Yani zayıf yönlerimize yatırım yapıp da vasat hale getireceğimize güçlü yönlerimize daha da yüklenerek daha da ileriye gidebiliriz.
Evet. Evet.
Senin hiç... Hı
Bunu yapabilen ülkeler oluyor. Hani çocuklara da özellikle bu uğraşlardan her birisini neredeyse denemeleri için fırsat oluşturmaya çalışmıştık imkanlarımız ölçüsünde.
hı hı hı
İşte gitar kursuna da gittiler. Spor alanında da ilerlemeye çalıştılar. Ne bileyim TÜBİTAK'ın işte bilim yarışmalarına katılmaları için de teşvik ettik vesaire hani her birisini.
hı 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 hı.
Böyle bir doğal olarak hakikaten bir şeylere doğru böyle aktığını, kanalize olduğunu görünce biz en azından terzi söküğünü dikemez olmasın diye ha bak senin hakikaten çizimin güçlü devam orada dedik.
Evet, evet,
Diğer şeylerin hakikaten geçecek kadar yaptılar. Hiç de takılmadık hani.
evet.
Matematik 4,5'tan 5 <laughs> bilmem ne fen ya iğrenç bugün de fen var falan diyerek okula gitti diyelim ki Ali.
Hı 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 hı.
Ama diğer alanlarda ilerledi. Mustafa da sosyal bölümlerde kötüydü. Hani bir kitabı baştan sona okumuş mudur soru işareti.
Hı hı.
Ama ver bir denklemi sana taklalar attırsın.
Evet. Ya kesinlikle ben buna katılıyorum. Hani bu açıdan katılıyorum. Dediğin gibi yani güçlü yönlerimizi önce bu aslında SWOT analizi var. Onunla ilgili bir bölüm çeksek ne kadar güzel olacak.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Hani güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler SWOT Türkçesi.
hı hı, hı hı, hı hı.
Bu yani kendinin farkında olacaksın. Güçlü yönlerin neler? Fakir ama fakir <laughs> nereden çıktı zayıf?
Zayıf.
Cepte ne var ona bir bakacaksın.
Zayıf yönlerin neler? Mesela benim hiç zayıf yönüm yok. Hiç zayıf yanım da yok. <laughs> Ben bildiğin tombul topalak o yüzden. <laughs> Çok güçlüyüm, çok kuvvetliyim.
Çok güçlüyüm.
Eğer bunları bilirsek zayıf yönlere odaklanmak hakikaten zaman kaybı. Hele hele sana bir faydası dokunmayacaksa ki genelde dokunmayacak ki o yönlerimiz zayıf kalmış olabilir diye düşündüm şimdi.
Evet, evet, evet. Bu hani yaratılıştan, genlerden gelen, aileden gelen bir şey olabilir. Öyle bir uyarıcı almamışımdır.
Evet.
Hani bazen romanların evlerinde hep müzik var, hep bir enstrüman var. Hepsi neredeyse hani doğar doğmaz yüzebilen ördekler gibi <laughs> hemen eline bir enstrümanı aldı mı muhteşem çalıyor.
Evet. Evet.
Çünkü alfabeyi öğrenmeden herhalde o notalar kulağına giriyor.
Nota tabii tabii tabii. Tabii. O yüzden güçlü yönlerimizi güçlendirerek daha da güçlü olabiliriz. Tekerleme gibi oldu. <laughs>
<laughs> E, burada bunu tespit etmek kolay mı zor mu?
Yani.
Hani sana sorsalar üç güçlü yanını say falan iş görüşmelerinde sorulur ya gıcık gıcık.
Şimdi ben sayarım ama çünkü hani yaşım 50.
E,
Hatta 52.
hmm,
Bu sene 52 oldum. Olacağım. Ben sayabilirim ama bunu bana 20'li yaşlarımda sorsaydın bilemezdim. Bu kendini biraz tanımakla alakalı. Aslında 20'li yaşlarda da insan kendini tanır. Sadece oturup biraz düşünmesi gerekiyor. Yani hangi yönlerim güçlü, hangi yönlerim zayıf. Bunu da aslında belki şu soruyu sorarak kendilerine sorabilir daha genç arkadaşlarımız. Benim bugüne kadarki yaptığım başarılar neler? Nelerde başarılı oldum?
hmm, hmm.
Yani ha,
Başarılı olduysam o alan güçlü müdür?
başarılı eğer başarılı olduğu şeyler varsa, başarı kazandığı şeyler varsa, alanlar varsa güçlü yönleriyle onu başarmış değil midir?
Evet bence bu bir göstergedir elbette. Yani tabii bu başarıyı elde etmek için ne kadar kastığıyla da doğru orantılı.
Hı hı. Ama illaki kasarken de bir güçlü yönünü kullanarak kasmıştır. Böyle zayıf zayıf yönünü kasarak başarı biraz
Büyük ihtimal. Zor.
yani çok gerçekçi olmaz hani.
Zor.
Milyonda birdir belki hani. Bu soruyu belki sorabilirler kendilerine.
Doğru.
Senin aklına başka soru geliyor mu? Hani güçlü yönleri nasıl?
Birinci gösterge bu olabilir. İkincisi de şu aklıma geliyor. Yaparken keyif aldığımız işler bizim güçlü olduğumuz yani alanlar olabilir.
Hmm, evet, evet. Neleri yapmaktan zevk alıyorsun?
Hı hı. Bir sunum yapmaktan keyif alıyorsan bak sunum yapmak ya da topluluk önünde konuşmak senin güçlü alanın olabilir.
Evet, evet.
Bir hesap tablolarını böyle bir inceleyerek formüller oluşturmaktan hoşlanıyorsan Senin güçlü alanın o olabilir.
İşte bir arkadaşın sürpriz doğum günü partisi hazırlıyorsan belki güçlü yönün organizasyondur. Hani çok iyi çok iyi planlama yapabiliyorsundur.
Organizasyon. Evet, evet,
Kiminle nerede hangi şekilde hangi satıcıyla işte irtibata geçeceğini biliyorsundur. Mesela bu senin güçlü yanındır.
evet.
Evet.
Yeni fikirler böyle hep senin aklına geliyorsa belki de işte araştırma Ar-Ge bölümleri ya da pazarlama bölümleri, ürün geliştirme bölümleri gibi şeyler olabilir diyelim ki.
Evet. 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 Yani aslında
Bu hani evet neden hoşlanıyoruz? Neye elimiz bir türlü varmıyor? Hani iş hayatını düşünürsek. Ya bir rapor var, onun da işte ne diyeyim baskıya gönderilmeden önce ya da insanlara dağıtılmadan önce bir kez daha kontrol edilmesi gerekiyor. Mesela prosedürler yaparız ya şirketlerde.
evet. Hı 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 hı.
En sonunda matbaaya göndereceğiz, basılacak ve bütün çalışanlara da dağıtacağız. E şimdi bunun geri dönüşü yok.
Hı hı.
Hani bir kez daha ve alıcı gözüyle okumak gerekiyor. Benim için kabus.
<laughs> Çünkü detay değil mi? Çok detay. Aşırı detay var.
Evet. Sıkılmadan onu yapmam lazım. Oysa ben o prosedürü bütün işçileri, çalışanları toplayayım, anlatayım insanlara. Bakın izin hakkımız şu, seyahate çıkarken şunlara dikkat etmeliyiz falan diye sorular, cevaplar gelsin falan. Aralarda espriler patlatayım falan.
Hı hı.
Ben buyum. Hani,
İşte iletişim. İşte senin de güçlü yönün mesela iletişim.
evet. Hı hı.
Mesela gençler şuna bakabilirler, ergenler. Biz ailemizi ne kadar ikna edebiliyoruz, istediğimiz şeyleri elde edebiliyoruz mesela.
Hı hı.
İkna edebiliyorsa güçlü yanlarından bir tanesi ikna kabiliyetidir.
İkna kabiliyeti.
Edemiyorsa zayıf yönüdür.
Bundan belki avukat olur ya da satışçı olur belki de bir ürünü satmak ya da bir fikri satmak, hani bir ikna etmek gibi.
Kesin, kesin tabii. Tabii. Tabii politikacı da olur. Sadece evet.
Politikacı da olur. Zayıf yanımız konusunda destek alabiliriz.
Hı hı.
Hizmet alabiliriz. Yani o tabloya birisine rica edebiliriz. Hani ben senin sunumunu yapayım, sen de bunun raporuna bir bakar mısın diyebiliriz. Bir tür alışveriş gibi.
Tabii tabii kazan kazan. Her iki taraf da kazanır böylece.
Evet.
Evet.
Diyelim yöneticiyiz. Bir takım işleri görev dağılımı yaparken kimlerin hangi alanda güçlü yanları varsa o tür işleri daha çok onlara vererek
Evet. Onlar arasında paylaştırarak, değil mi?
evet, hem o kişileri motive etmiş hem de iş kalitesi anlamında iyi sonuçlar almış oluruz örneğin.
Daha verimli. Evet. Evet. Ama bu şekilde yapılabilir.
Hı hı.
Yapılabilir.
Hep hep dersin ya iki şey söylersin.
Konuşamadım.
Bir nöronlar, <laughs> iki farkındalık. <laughs> Bir de bir de kemik büyük gözlükler.
Nöronları
Ha, onu unutuyordum az daha.
ya büyük <laughs> kemik çerçeveli, siyah kemik çerçeveli büyük gözlükler.
Kemik çerçeveli siyah büyük gözlükler, manda gözlükleri.
Ha, ha, aynen öyle. Gerçekten öyleler. <laughs> Ya yüzün büyükse sıkıntı yok ama küçük bir yüzün varsa moda değil.
Ya, küçük takmayın, kullanmayın.
Hayır, sineklere benzememize gerek yok.
<laughs> O yüzden de farkındalık gerçekten önemli. Hani kelime itici gelmeye başlamış olabilir insan. Yeter farkındalık, farkındalık. Fakat aynı hani bir işe yormuyorsa beni, gece geç saatlere kadar çalışsam bile böyle mutlu oluyorsam bir şey yapmaktan falan, belli ki o senin o güçlü yanın orada çok kolay enerji akıtıyorsun vesaire.
Evet, evet,
Diğeri aslında belki de yarım saatini alacak ama bir haftadır masanda sürünüyorsa
doğru.
o da seni mutlu etmeyen, belki de zayıf alanına giren, hatta belki de başarısız olmaktan korktuğun, hani çok kendini hissetmediğin bir alan olduğu için olabilir.
Tabii, evet. Kendini güçsüz hissetmediğin bir alan olabilir dediğin gibi.
Hı hı, hı hı, hı.
Evet, yani boşuna zaman kaybetmeye gerek yok. Hani ben eskiden şey düşünürdüm bunu, sen dikkatime de getirdin ama bir yerlerde okumuştum ben bunu birkaç ay önce galiba ya da yakın bir zamanda. Hani niye kendimizi yoruyoruz ki dediğin gibi zayıfa yatırım yapıp da zayıf yönlerimize. Çünkü onu yani çıkma ihtimali de var bak şimdi hani illa zayıf yönlerimize çok fazla yatırım yapıp vakit harcamayalım değil.
Hı.
Hani yükselme işte 2'den 8'e de çıkabilir ama hani çok zor. Çok zor, çok zorlama olur.
Evet,
Bu arada bir sürü oraya enerji, emek, belki para harcayacaksın, belki vakit kesin harcayacaksın. O arada güçlü yönlerine kim bilir başka neler yapabilirsin. Yani oraya aktaracağın zamanı öbür tarafa aktarsan, evet o kaynakla çok daha iyi olur.
evet doğru. O kaynakla. Evet. Çünkü bu şununla da doğru orantılı. Hani ne kadar veriyorsun, ne kadar alıyorsun. Şimdi zayıf yanımı 2'den 4'e çıkarmak için 5 birim neyse kaynak aktarıyorum.
Tabii.
2 birim alıyorsam zarardayım.
Hı hı.
Ama 8'den 10'a çıkarmak için sadece 3 birim veriyorum, 5 birim alıyorsam kârdayım.
Tabii. Tabii. Tabii tabii.
O yüzden de hani enerjiyi oraya harcamak yerine.
Tabii. Evet.
Şuna benziyor. Bir her ülke içinde söylenebilir. Çok da kendimizde gömmeyelim. İşte hayvanlar var ve hepsinin de kendine göre bir marifeti var.
Tamam.
Köstebek işte çok iyi toprağa kazıyor. Orada da bir heyet var. Ağır abiler. Aa, sadece toprağa kazmakla olmaz, ağaca da tırmanmalısın diyor.
Hı hı.
Köstebek ağaca tırmanmaya çalışıyor.
Hı hı.
<laughs> Ağaç kakan var orada, çok iyi <laughs> ağacı gagalıyor ve oyuyor.
<laughs> Yazık.
E bir dakika diyor, senin aynı zamanda çok iyi yüzücü olman ve dalman lazım diyor. O dalmaya çalışıyor, boğulma tehlikesi geçiriyor.
Değil mi?
İşte yılan sürünüyor, ötekisi bilmem ne. Hepsinin kendine göre gerçekten marifetleri var. Hani kimisi çok iyi kamufle oluyor, kimi çok iyi uçuyor, kimi kartal işte çok uzağa görüyor vesaire.
Evet. Tabii. Hı hı.
Sonunda hani kendi aslında güçlü oldukları alanlarla ilgili işler yapmadıkları ve diğer şeylere zorlandıkları için gagası kırılıyor, kanadı kopuyor, <laughs> suda boğuluyor falan.
Tabii. Tabii.
Ya da vasat, hani bu şeyleri de artık gözünü diyelim ki toprağın altına girmeye çalışırken kartal gözünü kaybetmiş.
Tabii. Tabii. Kay.
<laughs> Tamam.
Aha. <laughs> Tek gözle görmeye çalış.
Şey, ne denir o? Miyop bir kartal haline gelmiş falan.
<laughs>
Uçamayan, kazamayan, gagalayamayan, yüzemeyen falan vasat insanlar topluluğu ya da hayvanlar topluluğu neyse işte oluyor.
Evet.
Hiç hani şey gibi derin aspirin evet, aspirin de hani mutlaka bir şeylere yarıyor ama aspirin gibi bir şey hani bir şeyi bütünüyle iyileştirmiyor.
Doğru. Güzel bir benzetme. Ha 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 ha. Evet.
Neyi, o sebeple biraz Türkiye'de hani gerçekten veliler de bu şeye sıcak bakıyor mu sorgularım.
Evet.
Bakmıyoruz, bakmıyorlar. Öyle olunca da bir şeylerin uzmanı az çıkıyor bizden.
Doğru. Kesinlikle katılıyorum işte hani
Uzmanı ne demek? Güçlü alanını daha da güçlendirmiş, parlatmış, artık dünyadaki 10 kişiden biri olmuş demektir.
daha da,
Guru.
evet.
Hani.
Evet. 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 O yüzden hani bir de böyle başkalarına bakıp da böyle gıpta da etmemek lazım. Ay onun işte atıyorum iletişimi çok kuvvetli. İşte sallıyorum işte ikna kabiliyeti çok kuvvetli. Ay ne güzel hani bununla da vakit kaybetmeyelim. İnsanın kendisini tanıması çok önemli ve kendisini bilmesi.
Evet, evet,
Ve bunu ne kadar erken yaparsan o kadar yol kat etmiş olursun hani ileriye dönük mesela bir 10 yıl içerisinde. Çünkü fark etmeden gezen pek çok insan var.
evet var.
Dolayısıyla bunu bir oturup bir düşünmekte fayda var.
Kendisini beceriksiz zanneden, kendisini hani yetersiz zanneden bir sürü insan var.
Aha, aha.
Galiba Einstein'ın bir sözüydü. Aslında herkes dahidir kendi alanında diyor. Hani herkes.
Doğru, doğru.
Hakikaten öyle. Hani çok iyi yemek yapan bir insan dahidir ya.
Evet, evet.
Hani çok iyi temizlik yapan insan da dahidir.
Yemek. Tabii ki, tabii ki.
Çok iyi araba kullanan da bir dahidir. Çok iyi araba kullanıyor.
Doğru söylüyorsun.
Hani az bir marifet mi bu?
Çok iyi ye. Tabii hiç çok yemek yiyen de bir dahidir belki <laughs> nereden biliyorsun.
Anca bence de yani. Hatta daha daha olur artık. <laughs>
Sonra ağır yaşamlara konuk olur.
Sen pardon yanlış anladın. Daha ye değil. Dahi yani <laughs> dahi.
Ha ben daha iyi anlıyorum. Ay inanmıyorum.
Daha iyi ya. Yok değil değil. Dahi dahi.
<laughs> Ben de kendim oradan pay çıkarıyorum. Bir pay, elmalı pay dermişim falan. <laughs>
<laughs> Daha iyi saçmalayan da bir dahidir yani.
Da. <laughs> Kesin. Evet, çok iyi.
<laughs> Böyle.
Evet. Güzel güzel bir konu.
Sorgulayalım. Evet, ben de düşündüm. Bunu okuyunca düşündüm hakikaten. Evet hani 50 yaşından sonra 60 yaşından sonra da bulabilirsin.
Hı hı.
Benim gerçekten güçlü yanım ne? Neyi seviyorum?
Hı hı.
Neye bulaşmayayım? Çünkü ya yarım yamalak yaparım, yanlış yaparım. Bazen söylerim ben bir dönem
Film film izlemek, sen onu yarım yamalak yapıyorsun.
yarım ben de hiçbir şey sonunu <laughs> bir getirmemişimdir. Bir dönem bordroya bakmıştım.
Hı hı.
Her ay 3-5 hata vardı yani.
Tabii.
Ben ve bordro. Oksimoron.
<laughs> Aslında daha iyi.
<laughs>
Evet. Masa başı iş evet böyle çok hani eğlenceli olmadıkça benim için de yok yani.
Bir tane madenciyle böyle bir eğitim vermiştim ona. E, arama jeoloğu hani çıkıp araziye maden arıyorlar.
Hı.
O kadar keyifle anlatıyor ki sırt çantamızda diyor işte çadırımız var bilmem ne kilometrelerce yol yürüyoruz. Bir taş görüyoruz onu hemen işte analiz etmeye çalışıyoruz falan böyle gözleri parlıyor anlatırken. Yalnız diyor onun dönüp bir de raporunu hazırlamak var ya diyor işte o bölüm <laughs> diyor ki ofisteki duvarlar böyle üzerime üzerime geliyor diyor.
Ya. <laughs>
<laughs> Abi duvar duruyor orada. <laughs> 5 yıldır orada hatta.
<laughs> Yok. Ya evet ölüm hakikaten bazı işler hani asla ı-ı.
Hı hı.
İşte neyin hangi yönün güçlü olduğunu bildiğin zaman zaten fırtıyorsun.
Evet.
Ben hani güçlü yönlerimi biliyorum ama gerçekten zayıf yönlerimi çok düşünmem gerek.
Hmm.
Yani biliyorum ama sanki hep böyle yüzeysel böyle zayıf yönlerim var ya.
Hmm.
Belki de hani kendime kabul ettiremediğim birçok şey vardır.
Hmm.
Onun için biraz kafa patlatacağım.
Olabilir, olabilir doğru.
Evet, evet.
Doğru. Peki,
Evet, çok güzel bir konuymuş. Teşekkür ediyorum gerçekten. Beni de düşündürdün zaten söylediğin andan itibaren.
düşünceli gördüm demek ki bundanmış.
Evet, bundan düşünüyorum, düşünüyorum. Zayıf mı, kilo vermek mi, ne falan diye. <laughs> Konu dağıldı orada gittim ben.
Yatırım, nereye yatırım yapıyorduk, ne yapıyorduk? <laughs> Yatırım mı, kaldırım mıydı?
Evet.
Ha, kaldırım, parke, parke taşı falan oradan ilerle.
<laughs> Oo, ileri. Hayal gücü geniş. Evet. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sen böyle güzel kitaplar okuyup güzel sorular ve güzel konular belirlemeye devam.
Rica ederim. Biraz WhatsApp bombardımanı yapmış olabilirim ama hani unutmayayım aman çok iyi diye hemen sana yazıp atıyorum, sana yazıp atıyorum.
Yok ben tabii tabii ben onu anladım. Çünkü bazen öyle oluyor ki şunu mu konuşalım, bunu mu konuşalım derken birbirimize yazdıklarımızı oradan daha rahat buluruz.
Hı hı, evet.
Daha iyi olur. Evet, o zaman kapatıyoruz bölümümüzü de.
Kapatalım.
Evet, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, sizleri seviyoruz. Lütfen bizleri paylaşmaya, bizlere mesaj atmaya devam edin. Instagram @organikbeyinlerpodcast.
Eğer e-posta atmak isterseniz organikbeyinlerpodcast@gmail.com. Kendi web adresimiz de organikbeyinler.net. Oradan da bütün eski bölümleri ta baştan itibaren, bazen sonradan tanışan insanlar ta baştan sizi dinlemeye başladım diyorlar.
Hı hı.
En çok dinlenen de birinci bölümümüz.
Öyle mi?
Belki başlayıp yarıda kaldı. Evet evet, en çok dinlenen birinci bölümümüz. Çok ilginç.
Aa, süper, çok iyi.
En acemi olduğumuz. Belki de dinleyip dinleyip gülüyorlar bize Emel.
Olabilir. Belki hani o kadar çok gülüyorlar ve seviyorlar ki ikinci bölüme geçemiyorlar bir türlü, o da olabilir.
Bu komediyi başka bir yerde bulamam. Gidip bilet alacağım, para vereceğim, burada hazır beleşi var diye belki de.
<laughs> Bulamıyorsun. Ama ne kadar ne kadar heyecanlıydık, hatırlıyor musun?
<laughs> Hepsine kabulümüz.
Ne konuşacağımızı bilemiyorduk.
Çok, çok.
Ne kadar heyecanlanmıştık böyle, vay. Şimdi eski günlere de gittim.
Evet.
Evet. Evet.
<laughs> Bir de 100 oldu diye sevinmiştik ya. 100 adet oldu diye.
Değil mi? Ay falan. Şimdi bu kaç?
750 bindeyiz.
200.
Milyona 750 bin galiba.
İyi.
Şuradan hızlıca bakıvereyim bakalım bir dakika.
O civarda bir şey galiba.
Bakıyorum hemen.
700 712 miydi?
Hemen baktım. Aa, tam 750.500. 750 bini geçmişiz.
Huhu.
Huhu. Milyona doğru ilerliyoruz.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Beşinci yaşımızda 1 milyonu doldurmuş olalım keşke. 14 Haziran.
Evet. Wow.
Değil mi?
Wow.
Şurada kalmış 5 ay, 6 ay. 5 ay.
Yaparız. 5 ayda 250 bin. Hadi bakalım.
Yaparız. Hadi bakalım. Evet. Sizler bizleri dinlemeye devam ederseniz ve bizleri paylaşırsanız yaparız.
<laughs> Herkes ödevini yapsın. Bizim güçlü yanımız kayıt oluşturmak ve saçmalamak.
Evet, herkes ödevini yapsın.
Sizinki de <laughs> yeni müşteriler bulmak.
Dinlemek. <laughs> Evet, dinleyip yeni müşteriler bulmak. Evet, çok seviyoruz sizleri. İyi ki varsınız. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.